Başlattın mı? Selamünaleyküm. Yarın Fatih SEDEFOĞLU abimizin yerine çıkacak kuşlar. Ben Ali Avuloğlu bu arada. Böyle bir dumanlı eke ister uçurabilirsiniz, isterseniz damızlık yapabilirsiniz. Hazır bir iki aydır yatıyor. Bilginiz olsun abiler. Bunun eşi var. Dumanlı arka tepe. İsterseniz bunu da uçurabilirsiniz. İsterseniz damızlığa atabilirsiniz. Bu da 1,5-2 aydır yatıyor. Bilginiz olsun. Götünüzde yumurta oluşturuyor. Alan arkadaşlara şiddetle tavsiye ediyorum. Bu da hazır. Böyle bir sabuni dişi 2 senedir damızlığımda kendi kuşlarımdan çok yavrusunu uçurdum. Çok taklalı, çok metrajlı kuşlar çıkıyor altından. Sesli, soluklu, şamatalı. Götünde yumurtası var. Alan arkadaşın bilgisine. Şöyle. Bu biraz sert de. Şöyle bir eşi mavi. Çok değer verdiğim, sevdiğim Şenol Şen abimin kuşudur. Bilginiz olsun abi. Erkek 4 yaşında. Damızlığım. 2 senedir bende. Ayağında markası mevcut.